Selamlar arkadaşlar, hepiniz yeni videoda hoş geldiniz. Bugün de sizlerle beraber Casehug'tayız. iki yüz dolarlık bakiyemiz var. Bugün mavi envanter katlıyoruz. Bölüm bir ile beraberiz kardeşim. Gözüme kestirdiğim size çok güzel bir tane M dört gördüm arkadaşlar. Şöyle size de göstereyim. Bence M dörtler arasında en güzellerden biridir. Icarus Fell'le yarışır. Blue Phosphor mudur, Icarus mudur? Kişiden kişiye göre değişir. Ben ikisini de seviyorum. Bugün kardeşim gözüme bunu kestirdiğim için dedim mavi envanter diziyorken de bunu bir katlayıp çekelim iki yüzden. Amacımız öyle bir dediğim gibi dört x falan olacak arkadaşlar. dört x hala hala yetiyor bize. Bakalım başarabilecek miyiz, hep beraber göreceğiz. Ama ve lakin videomuzu ve kasamızı açmaya geçmeden önce eğer sizler de burada benim gibi kasacı takılmak isterseniz öncelikle açıklama kısmı bulunan ilk linke bir tıklayıp gelmeyi unutmuyorsunuz. Ardından sağ üstteki artı butonu tıklayıp burada deposit yapabileceğiniz bütün yöntemlerini görebiliyorsunuz arkadaşlar. Kartından C S skinlerine, kriptosuna, yurt dışına açsan PayPal'ına kadar bütün yöntemler burada bulunuyor ve bunların hepsini yüzde on ekstra veren de bir kodumuz var. Her zaman olduğu gibi gelip X'in kodunu yazıp uygula tıklayaraktan bu bonustan faydalanabilirsiniz arkadaşlar. on dolar attıysanız on bir, yüz attıysanız yüz on, bin attıysanız bin yüz gibi herhangi bir üst limit alt sınırı olmayan bakiyeleri de ekstra olaraktan alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bilgisini vermiş olalım. Bu arada giveaway'lerimiz hala devam ediyor. Bir tanesi de açıklandı. Abdülü isimli kardeşimizi ben ekleyip yazdım zaten, kendisine tekrardan hayırlı olsun arkadaşlar. Burada on dolar atıp katılabildiğiniz dediğim gibi bir giveaway'imiz vardı. Bu sona erdi. yirmi altı kişiyle falan bitmiş kanka. Çok az kişiyle bitti arkadaşlar. Burada şansınız diğer sitelere göre inanılmaz fazla bence. Bu açıdan güzel. Bu açıdan güzel arkadaşlar. Bu toplamda şu anda devam eden üç bin küsür dolar var. otuz dolar atıp X M koduyla beraber hepsine katılabilirsiniz. Linkler açıklamada olacak. altmış attıysanız da bu arada P P'niz iki katı büyüyor burada. İşte adınız iki kere yazılıyor falan gibi düşünebilirsiniz. Bilgisini de vermiş olalım kardeşim. Şimdi bu iki yüz arkadaşlar serisinden bir iki x yapalım önce, tamam mı? iki x'i nasıl yaparız kanka? yüzde elli kasalarına ben burada kendime güveniyorum arkadaşlar. Zaten bir tane yüzde elli isminde kasa var da. Aslında bunu şöyle açmak lazım arkadaşlar. Yüzde kasaları demek daha doğru. Şöyle bir şey yapacağım, tamam mı? iki yüzümüz var ya, şunlardan üç koysak kanka. Bir tane daha bundan verebiliyor muyum? Gayet de verebiliyorum. Hatta daha da verebiliyorum. Tamam, olayı şurada bitirmemiz lazım yalnız arkadaşlar. Bunlar yüzde yirmi kasaları dediğim gibi. Buradan çekersek iş pek buraya kalmayabilir. Ben burada kendime güveniyorum kardeşim. iki ve iki underdog falan değil. Normal modda açıyorum. Yanıma Nitro, karşımıza Stevie ve Izamu geldi bakalım. Ne oluyor göreceğiz kardeşim. İlk kasadan adamlar iki Royal'le başladı. Ee, bıçak bıçak çıkarsa o iş biter, onu söyleyeyim arkadaşlar. Battle'dan daha pahalı çekebilirler derken iki A K geldi. Çok problem değil. kırk dört kırk dört geçilir kanka. seksen çok problem değil dediğim gibi. Üçüncüdeyiz. Nitro var mı kardeşim sana da bir Royal burada? Yok. Niye bu kadar mis atıyoruz? yüz yirmi dedik, atar dedik, seviyoruz dedik. Hiçbir şey atmadı arkadaşlar. Dur bakalım. Pahalı yüzde yirmiye geldik. Buradan çekersek çok daha güzel itemler var derken adamlara bir Royal daha geliyor. Umarım çok pahalı bir şey çekmez arkadaşlar. Bıçak çekti. Bıçak çekti. Anlıyorum abi. Onu geçmek imkansız. Son kasaya bırakırsak bir de Royal aldılar. Harika ya. Şu an mükemmel gidiyoruz abi. Gerçekten harika gidiyoruz. İnanılmaz yani. Öyle böyle değil. Şu an hani tam tersine gidiyor. Sıfır mı çektim gerçekten bu battle'dan? Kendime güveniyorum deyip. O da iyiymiş kanka ya. Buradan dönmesi imkansız arkadaşlar. Onu söyleyeyim. yedi yüze yüz kırk. <laughs> yüzde elli otuz dolarlık kasa var. Buradan öyle itemler çıkıyor ama çok düşük ihtimal. Pandora Mandora var ama zaten Pandora'yı bırak biz çekemedik. Kötü bir lose oldu. Burada gideceğim. Günlükler var. Günlükleri açacağım arkadaşlar. Bunlar burada mesela kasa açtıysanız sizin de burada leveliniz oluyor. Levellerle beraber bu kasaları açabiliyorsunuz. Genel olarak burada altmış yetmişe kadar pek bir şey gelmiyor. Bunları hızlı açmayı tercih ediyorum kanka ben. Gördüğünüz gibi zaten bir şey atmıyor dediğim gibi. Ama gold ve sonrasında fena olmayan itemler var arkadaşlar. Yok değil şimdi. Bakalım buradan ne aldık? yirmi cent en kötüsü. Platinum yetmiş cent kanka, item at artık be. Emerald. Haydi oğlum Emerald. Bir tane frontside frontside şu Hellfish de olurdu aslında. Bu ne kanka? Yeni gelen Deagle. Bundan da pek bir şey alamadık. Diamond'dayız artık. Kanka ver de bir comeback bir şey yapalım ya. Yüzü battık. Nükleerden toparlasak çok güzel olur biliyor musun kanka? Onları satayım. Tabii ki de gelmeyecek arkadaşlar. Hold. Royal Paladin on bir. Kanka bir elli yüz at da bir battle açalım en azından. Toplama fırsatımız olsun. Poseidon. Ananı satayım ya. Geliyor zannettim biliyor musun? Buna da geçemiyorum henüz. yüz on istiyor değil mi bu? Legend burada yüz on mu istiyor? Bir bakalım arkadaşlar. yüz on bir istiyormuş. Ben daha var. Yolumuz var arkadaşlar. Daha o kadar gidemiyoruz ne yazık ki. seksen daha aldık free'den. Dur bakalım. Hocam madem çekemiyoruz şöyle yapalım arkadaşlar. elli kasasına tekrar gelelim. Bir tane verebiliyorum. Okey, iki tane vereceğim. üç kişi underdog diyorum. Herkes tek arkadaşlar. Burada kötü çekmemiz gerekiyor. Bakalım az önce çekemiyorduk. Umarım yine çekemeyiz. Misat oğlum. Çok güzel. Şimdi bak bura çekti. Bir de bu çekerse kanka. Şuraya bir uçmuş gelse. Çok güzel lan. Hadi lan Yorgo. Hadi lan Yorgo. Beni geç lütfen, ben çekmeyeyim. Bu çeksin lütfen. Abi kimde? Aldık. <laughs> Let's go amına koyayım. Nice. Nice kanka, bunu beklemiyordum. Bunu beklemiyordum. üç yüz on dört güzel. Abi ver. Yüzde kasaları let's go ya. Bu sefer bundan koymayacağım. Bundan olmuyor arkadaşlar. Bizde pek işimize yarayan bir kasa olmadı ne yazık ki. Ama yüzde yirmi triple A kanka. Bu sefer normal açacağım. iki ve iki diyorum. Tamam mı? City diyorum. Yanıma da kimi çağırayım? Abi Bete. Bizim botumuz Bete arkadaşlar. Biliyorsunuz casehug videolarını izleyenler biliyor zaten Beti'nin ne olduğunu. Burada umarım yüzde yirmiden işi kapatırız da hiç yüzde elli işimiz kalmaz arkadaşlar. Bakalım. İlkinden Nitro çekti. Ne çekti? Wildfire yüz mü o? Aynen yüz on dört artı. Yanına da kırk aldılar. Biraz fazla aldılar kanka. Biz mis atmayalım. Bakalım Beti aldı burada bir royal. Var mı lan şöyle bir bıçak bıçak? Bir de Wildfire verdi. yetmiş beş. Bize kötüsü geldi ama. Neyse tamam, sıkıntı yok. Üçüncü kasadayız. Kanka benim artık harbiden çekmem gerekmiyor mu ya? Bu kadar şanssız mıyız kanka gerçekten? Evet harbiden şanssızız. Yapma bunu. Hani yüzde elliye bu kadar geride gidersek battle'ı kazanmamız yine imkansıza girer. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Bir şeyler harbiden çekmemiz lazım. Son üç kasadayız. Oğlum yapma bunu ya. Kanka niye bu kadar mis atıyoruz ya? yüzde yirmiden bu. Çok fark oldu. Vallahi çok fark oldu arkadaşlar. üç yüze seksen. Hadi oğlum. Gene yok. Gene yok yani. Bir otuz var. Dümenden bir drop. Son yüzde yirmi. Abi yapma be. Çok zor bunun dönmesi ama yüz dolar. Dur bakayım. İlkinden çektik. elli. Tamam. Abi yapma. Bu kadar nasıl mis atabiliyoruz? yüzde elliden bile mis atıyoruz arkadaşlar ya. Bir tane geldi. Onlara bir geldi. Dur bakayım. Son iki döner mi lan? yüz dolar fark. Alttakini versen döner mesela. Son kasa. Belki bir ihtimal. Belki bir ihtimal döndü mü? Yok. Çok fark var abi. Nereye dönüyor? Bunu da kaybediyoruz arkadaşlar. Anlamadım ki kanka.
Yani <laughs> bir kazanıyoruz, bir çıkıyoruz, bir kaybediyoruz. Burada on beş M puanımız olmuş arkadaşlar. Bunları da bir kullanalım. Bugün sitenin senin bedavalarından yararlanarak ilerlemeye çalışıyoruz kanka. Bunun bayağı bir para ediyor olması lazım. Ben çünkü bunu bayağıdır biriktiriyorum arkadaşlar. Oo, beş M'e M dört A bir S Fade alabiliyorum aslında. Deagle var on K'ya. Kanka şunu ver ya bana. Sen bunu bana ver. Ben onu satayım, devam edeyim. beş yüz altmış dolar mı? Oğlum bu daha pahalı değil mi normalde? Neyse dur bakayım. Free'den bir beş yüz altmış aldık arkadaşlar. Bizde bugün şans yok kanka. O belli. Şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Şundan koyacağım, tamam mı? Millet bundan bize farkı tıkıştırıyor, koyuyor. O yüzden bundan olabildiğince fazla koyalım. Çünkü underdog açacağız. En sona da flip koyacağım. Tabi bu kadar koyamayız. Bir versek kanka altı yüz olacak. Şundan birazcık çıkarsak bu battle'ı böyle açarız arkadaşlar. Herkes tek underdog. Bunu harbiden artık kazanmamız gerekiyor. Botları elle çağıracağım ya. Kimi çağıralım biliyor musun? Poker iyi çeker abi. Poker'i ver. Betty de çekiyor genel itibariyle. Betty de var, tamam mı? Burada en kötü çekenin biz olmamız lazım arkadaşlar. Bakalım. Biz çekemiyoruz. Kimse de çekemiyor. Harika. Güzel. O da güzel. İkinci kasa yine mis. Az önce çekiyordunuz kanka. Ne oldu? Underdog'a gelince tabi kimse çekmez oldu arkadaşlar. Haydi oğlum be. Haydi oğlum be site. Bunu bu arada depozitten sayarım beş yüz dolar arkadaşlar. Çünkü direkt cebime alabileceğim bir itemdi. Şaka bir yana videoda çok battık diye kullandım rap atmak yerine. Bugün yedi yüz dolarla girmişiz gibi düşünebiliriz yani totalde. En başta da bir iki yüze falan başlamıştık. Bunu yapma ama ya. Yapma kanka. En azından bir kırk elli ver de yani. yüz mü o? Amına koyayım ya. Çok iyi çekiyoruz bir de abi. İnanılmaz. Underdog'dayız. Kötü çekmemiz lazım. Ardı ardına iki tane veriyor bir de ya. Yapma kanka bunu ya. Flip'ten ikisine de flip lazım arkadaşlar. Ve bizim çekmememiz lazım. Yani ilkinden gelmedi. İki flip var mı? İki flip var mı? Aynen. Bak şu an var kanka. Çok kötü peyliyor. Battle'larda çok kötü peyliyor. Bugün çok kötü. Her şey çok kötü arkadaşlar. Niye böyle? Ya ver ya ver Deagle Base'i ver. Ver Deagle Base'i. bin dolar abi, tamam mı? sekiz yüz artı bin, bin sekiz yüz dolarla girmişiz gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Bir M dört almak için girdiğimiz, attığımız taklalara bir bak kanka. Bazen de işte böyle çok unlucky günler oluyor arkadaşlar. Ne yaparsanız yapın olmuyor kanka. Ama şimdi olacak anasını satayım. Gel amına koyayım. Gel random. Herkes random. Gel. Stevie yanımızda. Normal moddayız. Bu kasa yüzde sekiz şanslı bir kasa arkadaşlar. Benim genelde bunda şu ana kadar yüzüm güldü. Çok riskli bir kasa ama artık harbiden bir şey atması lazım abi bu sitenin. Bu, bu kadar da olmaz yani kanka. Haydi oğlum sola bir royal yollaman lazım artık. Dördüncü kasadayız. yüzde sekiz mekiz ama bugün abi ne yapsak tersi oluyor anlamadım ki. Tem at artık daha. Bir royal at artık kankam. Hadi. Sola bir royal ya. Bir tane vereceksin ya. Çok istemedik. Yok abi. Çekemiyoruz. İnanılmaz. Vallahi inanılmaz. Bir royal gelmedi mi gerçekten? Ara droplarda da çok yakınlar. Aha geldi. Bir tane geldi. Kanka bir üç beş bin versene be. Vallahi hak ettik bunu ya. Lütfen bir tane ver, tam ver. bin yedi yüz mü bu kaç? bin yüz. Okey. Son kasa. Vermeyelim buradan battle'ı. Bir tane de bana lütfen pahalı bir şey çekeyim. Bak bir kere çektim zaten. Bir kere pahalı olsun be. Hadi oğlum. bin yüz bu ya. bin yüz. Gene kötü değil. Gene kötü değil arkadaşlar. iki bin üç yüz dolar. Yani baktığınız event puanlarını kullanarak buraya geldik. Ama ben bunları free'den saymam. Dediğim gibi bunu direkt cebime de alabilirdim. Çekebilirdim de. bin dolar öyle harcadık.
beş yüz dolar öyle harcadık. Girişte de öyle verdik. Ya bin yedi yüzde falan girdik değil mi biz bugün? bin yedi yüz diyebiliriz arkadaşlar. Düz hesap, düz mantık. üç yüz dört yüz dolar falan profitteyiz. Yani o kadar item çekmemize rağmen. Böyle yapacağım. Bu dört yüzü iki x atalım, tamam mı? O M dördü harbiden hiçbir şey harcamadan çekmiş olalım arkadaşlar. Bir kere de biz kazanalım abi şu kasada ya. Hiç mi kazanamayacağız? Böyle bir şey olabilir mi kardeşim ya? Artık bizim kazanmamız gerekiyor arkadaşlar. bir ve bir açıyorum bu kez. Let's go bakalım. Izamu karşımızda. Hep de sağlam botları random çağırınca karşıma atması sitenin peki. İlginç. Dur bakalım. Bir kere yüzde ellide iyi çekelim lan. Bir kere karşı rakipten iyi olalım anasını satayım. Dur bakalım oğlum. Şunu alalım. O M dördü istiyorum oğlum. O M dördü istiyorum. Üçüncüden altmış yedi güzel. Ben bunu sıfır zannettim bu arada. Garip bir item. Pahalıymış. Okey. Buradan mis. Allah'tan adam da çekmiyor. Sıkıntı yok. Beşinci kasadayız. Bu pahalı diye biliyorum. Ucuz değil. elli sekiz elli sekiz. Okey kanka bak. İsteyebileceğimiz en iyi senaryo arkadaşlar. Adamın da çekmesi, bizim de çekmemiz. Burada bir mis attık. Buradan ne var? Buradan da mis attık. Çok mis attık ama. Çok mis atmayalım. Battle'da P L'sini istiyoruz yani. Sadece kazanmak değil amacımız kardeşim. Battle'da kazanıyorsun, anca verdiğini alıyorsun. O zaman bir anlamı olmuyor, anladın mı? Biraz da adamın da çekmesi lazım. Bizim de çekmemiz lazım ki bir anlamı olsun arkadaşlar. Şu an Battle'a verdiğimizi çıkartmak üzereyiz. Adamın da bir tık çekmesi lazım burada. Ben yine çektim. Okey, ben her türlü verdiğimi çıkarttım. Adamın çektikleri üstüne kar olacak. Bu güzel bu arada. doksan dört. Okey kanka, çek artık be Izamu. Oğlum Allah belanı versin. yüzde elliden bu kadar mislenir mi ya? Abi inanılmaz. Adama bakar mısın ya? Yarısında mis attı kanka. En azından istediğimizi aldık arkadaşlar. Gene iki x aldık. Kendi çektiklerimiz sayesinde alabildik. Gene güzel kanka. Şu an sekiz yüz doları profitten sayabiliriz arkadaşlar. Ama birazcık şöyle bir sıkıntımız olacak. Burada maksimum beş tane item seçebiliyoruz değil mi? Evet, altı yüz otuz dokuz. Abi M dörde birleştiremiyoruz bunları. Şunu bölmeye değer mi kanka? Yani böl gitsin anasını satayım. Geri kalan da bakiye gelir. Zaten devam edeceğimiz için arkadaşlar bu seriye. Bu ilk serisi, ilk serinin ilk videosuydu. Devamı geleceği için çok problem değil. Geri kalan da bakiye verecek zaten. Sonunda çok zorladı. Çok yordu kanka ben. Yani iki battle atar, iki x iki x alır giderim diye düşünüyordum. Girdiğim iki yüzde bu puanları kullanma gibi bir amacım yoktu ama battıkça kullanmak durumunda kaldık kardeşim. Ama günün sonu güzel oldu arkadaşlar. Bugün sekiz yüz dolar profiti hanemize yazdırıyoruz kardeşim. İlk serinin ilk videosunda başarılı olduk, batmadık. Bu da bence güzel bir şey. Uzun video oldu, yordu ama değdi arkadaşlar. Vallahi değdi. Şöyle itemimizi de hemen alıyoruz kanka. Minimal Wear, bunu F N ile değiştirebiliriz. Zaten Minimal Wear ile F N arasında pek bir fark yok. dört tane sticker varmış lan üstünde. Bunlar eski olsa pahalı olabilirdi ama bunlar yeni stickerlar arkadaşlar. Pek para etmiyor olsalar da güzel kanka. sekiz yüz dolar profitimizi dediğim gibi koyduk. Aldık kaçtık arkadaşlar. Takılmak isterseniz artı butonu tıklayıp burada promosyon kodu gir bölümüne X'in kodunu yazıp o demeyi unutmayın. yüz on ekstranızı dediğim gibi bu şekilde alabilirsiniz. Sizdeki giveaway'lerimize devam ediyor. Bunlara katılmak isterseniz de otuz dolarlık bir depozito yapmış olmanız yeterli. Random bir vakitte size bunları pat diye envanterinize yollayabiliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun, Abdülhey kardeşimizde olduğu gibi linkleri açıklamada olacak. Depozito attıysanız oradan butonlara basaraktan katılabilirsiniz.
yirmi beş dolarlık bu A W P Elite Build'i de sizlere hediye ediyorum arkadaşlar. Discord'umuza gelmeyi unutmayın. Link açıklamada, oradan size her gün böyle bir tane item veriyoruz. Şartlar da çok basit, dediğim gibi ekranda olacak zaten. Abone ol, bildirimleri aç, bu videoda like at, yorumları Discord linkini içeren video ile alakalı bir tane yorum bırakaraktan katılabilirsin kardeşim. Haberin, bilgin olsun. Bunu da sizlere çektik dediğim gibi. Evet, bu bu kadardı arkadaşlar. Face sticker'ım var onda, Londra iki bin on sekiz. Pahalı değildir muhtemelen çok ama güzel de olabilir. Bu videoluk bu kadardı. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.